Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. E, C M A Akademi kanalındasınız. E, umarım iyisinizdir. Herhangi bir sıkıntınız yoktur. E, geçenki dersimizde ne yaptık? Geçenki derslerimizde e, sözcükte anlam, sözcükte anlam e, yönelik soru çözümü, edebiyat, edebiyat yönelik soru çözümleri yapmıştık. Bu videoda cümledeanlam. Bundan sonraki gelecek videoda cümledeanlam e, soru çözümü videosu gelecek. Bunu cümlede anlamla ilgili soru çözümü videolarıyla karşılaşacaksınız. E, bir yandan edebiyat, bir yandan Türkçeyi ikisini bir arada götürmeye çalışıyoruz. E, umarım e, belirtilen süre içerisinde tüm videoları yüklemiş ve tüm dersi size anlatmış oluruz. E, herhangi buraya kadar izlediğiniz e, süreç içerisinde bu videoya gelene kadar herhangi bir sıkıntı gördüyseniz veya değişmesini istediğiniz bir durum varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünkü derste ne yapacağız? Cümledeanlam, cümlede anlamdaki belli başlı püf noktalar, e, hangi konuya nasıl yaklaşmalıyız, e, konuların derinliği nedir, zorluğu nedir? Onları göreceğiz. Onları gördükten sonra ne yapacağız? Dersimizi noktalayacağız. E, göreceğiniz üzere e, derslerde videolar çok uzun tutmamaya çalışıyoruz. Bu, cümledeanlamın çok zor olmadığını, aslında basit bir konu olduğunda e, bu süre esnasında görmüş olursunuz. Hazırsanız derse geçelim istiyorum. Başlayalım. Şimdi öznel ve nesnel anlatımla başlıyoruz. Ee, ilkokuldan beri öznel ve nesnelin e, ne olduğunu az buçuk biliyorsunuzdur. Ama bazen sorularda öyle bir soruyor ki e, cins sorular gelebilir. Yanlış yapmanıza neden olabiliyor. Sıkıntı değil, halledeceğiz. E, şimdi öznel dediğimiz cümle, nesnel dediğimiz cümle bize ne ifade ediyor? Öz adı üstünde öz. E, yani beni temsil ediyor. Benim söylediğim veya seni temsil ediyor. Benim ve senin söyledikleri arasında fark olabilir. E, benim düşüncem ve senin düşüncen arasında bir kesinlik olmayabilir. Doğru mu? Söyleyenin kişisel görüşünü, duygusunu veya beğenisini içerir. Kanıtlanamaz. Ee, örnek olarak da roman en güzel yazı türüdür. Yani roman en güzel yazı türü olduğu senin düşüncen. Ben belki şiiri seviyorum. Ben belki hikayeyi seviyorum. Roman bana belki çok uzun geliyordur. Hikaye daha kısa geliyordur. Ee, daha yoğun geliyordur. Ben daha çok seviyorumdur belki. Bu senin kişisel düşüncen. Kişisel düşüncen olduğu için özneldir. Kişisel düşüncen olduğu için bu özneldir diyoruz ama buradaki kalem de yine çalışmıyor. Sıkıntı yok. Burası öznel olduğunu biliyor. Peki nesnel dediğimiz mevzu ne? Nesnel, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen, kanıtlanabilir yargılar içerir. Tamam mı? Biri bir şey söylediğinde, e, A kişisi bir şey söylediğinde B kişisi, C kişisi farklı şey söylememeli. Herkes aynı şeyi söyleyip e, aynı sonuca ulaşabilmeli. Yoksa aynı sonuca ulaşamazsak biz buna ne deriz? Nesnel deriz. Pardon, ulaşamazsak öznel deriz. Dolayısıyla nesnel dediğimiz mevzu herkesin bir konuda uzlaşıp e, kabul ettiği doğru olan bilgidir.
Ee, şunu dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şeyin yanlış olması onun öznel olduğu anlamına gelmiyor. Neden? Bir şey yanlıştır ama kanıtlayabiliyorsak o kelime e, nesnel bir cümledir. Ne demeye çalışıyorsun hocam? Şimdi size ben böyle bir şey söyleyeyim. Örnek veriyorum. Tamam. Şu elinde bulduğum, tutmuş olduğum kalem. Ağırlığı on gram, otuz gram, yirmi gram. Fark eden bir şey yok yani. Fark etmez. Bu aralıkta bir şey. Ama ben diyorum ki bu kalemin ağırlığı, bu kalemin ağırlığı elli kilo diyorum. Aslında e, şöyle, şöyle baktığınızda elli kilo olmasına ihtimal yok. Doğru mu? E, bu, bu yanlış bir bilgidir. Ama yine nesnel bir bilgidir. Neden? Kanıtlayabiliyoruz abi. Ölçeriz, koyarız tartının üzerine. Kaç gram olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla kanıtlayabiliriz. Kanıtlama, kanıtlanabilirlik açısından baktığınızda bir kelimenin öznel ya da nesnel olduğunu anlarsınız. Buna dikkat edin. Öznel kişiden kişiye göre değişir. Nesnel kişiden kişiye göre değişmez. E, kanıtlanabilir bilgidir. Tamam mı? Püf noktasına bakalım. Ee, öznel mi nesnel mi? Bir cümlenin nesnel mi öznel olduğunu anlamak için şu soruyu sorun. Bu yargı kanıtlanabilir mi? Az önceki bahsettiğim konu. Evet abi, kanıtlanabilir diyorsak biz buna nesnel diyoruz. Hayır, kanıtlanamıyorsa bu bilgi özneldir. Şimdi tanım e, soru içerisine geliyor. Tanım, içerik, üslup cümleleri ve ana fikir e, cümleleri ve ana fikir nedir, konu nedir gibi kavramlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu kavramların ne olduğunu öğrenelim. Soruda da rahat rahat çözmüş oluruz. Tanım dediğimiz şey şu. E, sohbet esnasında konuşuyorsunuzdur. E, sohbet ederken biri diyor ki size e, şunu tanımlar mısın diyor. Ne demeye çalışıyor anlamadınız. Tanım bu nedir sorusuna e, cevap verir. Örnek veriyorum. Lirik şiir duyguların coşkulu anlatıldığı şiir türüdür. Lirik şiir nedir sorusunu sorduğumuzda, örnek veriyorum. Lirik şiir nedir sorusunu sorduğumda aldığım cevap tanımdır. Lirik şiir duyguların coşkulu anlatıldığı şiir türüdür. Tamam mı? Bu nedir sorusunu sorduğumda aldığım cevap tanımdır. Peki içerik, içeriğin diğer adı konu. Ne anlatılıyor? Bir metin içerisinde ne anlatılıyorsa içeriğimiz odur. Yazar bu romanda çobanın hayatını anlatıyor. İçeriğimiz çobanın hayatı. Üslup, diğer adıyla biçem dediğimiz nasıl anlatılmış? Yani e, bu kişiden kişiye yine değişir. Her yazarın biçemi, her yazarın üslubu farklıdır. Nasıl anlatılmış sorusuna cevap verir. Sanatçı eserinde kısa ve yalın cümleler kullanmış. Bu bir sanatçının üslup biçemi. Farklı bir sanatçı daha farklı bir e, üslupla o konuyu anlatabilir. O şeyi yazıp çizip anlatabilir. Tanım, bu nedir sorusu, içerik ne anlatılıyor, üslup, biçemde nasıl anlatılmış? Tamam, bu kadar. Yani bu sorular üzerine giderseniz de soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Doğrudan anlatım, dolaylı anlatım. Burada kafanız karışabiliyor. E, sıkıntı yok. E, halledeceğiz. E, kolay bir şekilde anlatacağız. Şimdi doğrudan anlatım dediğim konu şu. Başkasına ait bir söz olacak. Başkasına ait olan sözü hiç değiştirmeden tırnak içerisinde belirtecek. Kişisel yorumumuzu kattığımız zaman veya o kelimeyi biraz değiştirdiğimiz zaman o dolaylı anlatıma gelir. Dolaylı anlatıma gelir. Örnek veriyoruz. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdirle herhangi bir değişiklik yapmadım, doğru mu? Yapmadığım için sözü alıp direkt size aktardığım için ne yapıyorum? Ben doğrudan anlatım yapmış oluyorum. Burada size sorar, örnek veriyorum. Ee, size bir metin verir, altta şıklar verir. Doğru yanlış üzerinden gider. Ee, hangi işte yukarıdaki cümlede doğrudan anlatım vardır veya yukarıdaki metinde doğrudan anlatım vardır diye şıklarda geçirebilir.
Tamam mı? Peki dolaylı anlatım nedir? Başkasına ait bir sözü anlamı korunarak anlatanın kendi sözcükleriyle aktarılmasıdır. Genellikle dığını, tamam mı? Burada göreceğiz. Bak, dığını, söyledi, eceğini belirtti gibi ifadelerle biter. Atatürk, hayat en gerçek yol göstericinin ilim olduğunu, dığını, bak sözcüğünü gördünüz mü? Dığını, ekini gördünüz mü? Hayatta en gerçek yol göstericinin ilim olduğunu söylemiştir. Hiç değiştirmeseydim, dığını, dini, eceğini belirtti gibi kelimeler kullanmasaydım doğrudan anlattım. Ama bunları kullandığımda ne fark ediyor? Dolaylı anlatım oluyor diyoruz. Geçelim. Evet, gelelim neden sonuç, amaç sonuç cümlelerine. Ee, bazen karıştırılabiliyor ama basit bir konudur. Ee, isterseniz size bir e, görselle anlatabilirim. Şurada bir taş olsun. Tamam, yüksekte bir taş olsun. Bu da Cuma hocamız. Tamam, Cuma hocamız ne yapıyor? Cuma hocamız taşa dokunuyor. Taşı aşağı düşürüyor. Nasıl bir cümle kurulur? Cuma Hoca e, ya da şöyle yapalım. E, ben şuradan geçiyordum. Yoldan geçiyordum. Yoldan geçerken e, değdim. Yanlışlıkla değdim. E, şey düşmüş olsun. Benim amacım onu düşürmek için değil. E, değdim ve düştü. Cuma Hoca e, yoldan geçerken e, taşa değip taşı yere düşürdü. Taşın yere düşme sebebi ne? Cuma Hoca'nın ona değmiş olması değil mi? Neden? Ve sonuç. Sonuç ne? Taş yere düştü. Neden ne? Cuma Hoca'nın değmesi. Cuma Hoca'nın ona çarpması. Tamam mı? Neden sonuç bu kadar. Hatta tanım okuyalım belki. Bir eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını bildirir. Her iki bölümde gerçekleşmiştir. Hasta olduğu için okula gelemedi. Hastaydı ve gelemedi. Sonuç ne? Gelemedi. Neden gelemedi? Hasta olduğu için. Bizim nedenimiz de sonucumuz burada. Tamam mı? Hem hasta hem hasta olduğu için gidemedi. Neden ve sonuç. Her iki bölümde gerçekleştirmiştir de kastı nedir? Amaç sonuca geldiğimizde bir kısım gerçekleşecek, bir kısım gerçekleşmeyecek. Tamam mı? Daha gerçekleşmesine e, zaman var. Anlaşıldı mı? Neden? Sonuç. Bir eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını gösterir. Hasta olduğu için okula gelemedi. Gelememesi bir sonuç. Neden gelemedi? Hasta olduğu için. Amaç sonuca gelelim. Eylemin hangi amaca yönelik yapıldığını bildirir. Amaç henüz gerçekleşmemiştir. Örnek veriyorum. Sınav kazanmak için çok çalıştı. Buradaki sınavı kazanmak için çok çalıştı. Sonuç ne? Çalıştı. Amaç ne? Sınavı kazanmak değil mi? Sınavı kazanmak bizim amacımız da bizim sınavı kazanmak bizim amacımız, doğru mu? Sonuç ne? Çok çalıştı. Gerçekleşmiş mi peki? Sınavı kazanmak için çok çalıştı dedik ama sınav kazanmış mı belli değil. Ee, ama ne yaptığını biliyoruz. Sınav kazanmak için çok çalıştı. Sonuç çok çalışmak, amaç o sınavı kazanmak, üniversiteye gitmek. Ee, veya herhangi mesela araba almak için para biriktirdi. Araba almış mı? Hayır. Para biriktirmiş mi? Evet. Biri gerçekleşmiş, biri gerçekleşmemiş. Anladınız mı? Amaç sonuçta bu kadar. Bir amacınız var ve amacı gerçekleştirmek için eyleme geçiyorsunuz. Harekete geçiyorsunuz. Şimdi neden sonuçla amaç sonuç karışabilir? Karışmaması için bir kısa bir uyarımız var. Cümledeki mak için ifadesinin yerine amacıyla getirebiliyorsanız, amacıyla getirebiliyorsanız o cümlede amaç sonuç cümlesidir. Ve size bir kolaylık olsun diye. Sınav kazanmak amacıyla çok çalıştı. Uyuyor mu? Uyuyor. Dolayısıyla bundan, bundan dolayı ne diyoruz? Amaç sonuç. Hasta olduğu amacıyla okula gelemedi. Hasta olmak onun amacı mı? Hayır. Şey, amacıyla kelimesini koyduk. Uymadı da, ya anlama da gelmedi. O yüzden amaç sonuç değil, neden sonuçtur.
Neden sonuç cümlesidir. Tamam, tekrar edelim. Bir cümlenin amaç sonuç mu neden sonuç olduğunu anlamak istiyorsanız mak için, tamam mı? Mak için ifadesinin yerine, hatta şu geride var, geride bakalım. Şurada kazanmak için diyor ya. Kazanmak için, mak için ifadesinin yerine ne getiriyoruz? Amacıyla kelimesini getiriyoruz. Sınavı kazanmak amacıyla çok çalıştı. Buradaki uydu. Uyduğu için amaç sonuç. Hasta olduğu amacıyla dedik. Okula gelemedi. Hayır, uymadı. Neden sonuç cümlesidir diyoruz. Geçelim. Koşul sonuç ve karşılaştırma. Şimdi koşul sonuç. Ee, sizle ilerleyen süreçte fiil çekim eklerini işleyeceğiz. Fiil çekim eklerinde dilek kipleri var. Dilek kiplerinde sasi ekini göreceksiniz. Ee, koşul şart ekleridir. Bir eylemin gerçekleşmesini başka bir duruma bağlı olarak belirtir. Bir eylem gerçekleşecek ama bu eylemin gerçekleşmesi, bir eylemimiz var. Bir eylem bu gerçekleşecek ama bu eylemin gerçekleşmesi, tamam mı? Genellikle başka bir olaya bağlı. Genellikle başka bir olaya bağlı olduğu için biz buna şart, bir şart sunuyoruz. Bunu yaparsan bunu alırsın. Bunu yapmadan bunu alamazsın gibi. Örneğimize bakalım. Ee, ödevini yaparsan oyun oynayabilirsin. Bak koşul nerede onu göreceksiniz. Sonucumuz şu. Oyun oynayabilirsin. Ama koşulumuz ne? Ödevini yaparsan, ödevini yaparsan. Sasi'yi görüyor musunuz? Ödevini yaparsan. Buradaki koşul K ile yazalım daha kolay olsun. Buradaki K, tamam mı? Buradaki sonuç. Ödevini yapmak. Eğer yaparsan bizim koşulumuz e, oynayabilirsin de bizim sonucumuz olacak. Şimdi karşılaştırma gelelim. Karşılaştırmada yapabilmek için en az iki tane karşılaştırma yapabilmek için en az iki faktöre ihtiyacımız var, tamam mı? İki varlık veya kavramın benzer ya da farklı yönlerini kıyaslarız. Gibi, kadar, en, daha, göre gibi sözcükleri kullanabiliriz. Genellikle edatlarla yaparız. Kışın Sivas İstanbul'dan daha soğuktur. Bakın daha iyi kullanmışız. Bir de iki tane şehri kullanmışız. Kışın Sivas İstanbul'dan daha soğuktur. Soğukluğu, soğukluğu iki şehir arasından karşılaştırıyoruz ve kimin daha soğuk olduğunu buluyoruz. Karşılaştırma yapıyor muyuz? Sivas ile İstanbul arasında bir karşılaştırma yapıyoruz. Hangi açıdan? Soğukluk açısından ne yapıyoruz? Bir karşılaştırma yapıyoruz. En az iki tane varlık veya iki kavram. Sivas, İstanbul. Benzer ya da farklı yönler. İstanbul ve Sivas arasında soğukluk benziyor ama hangisinin daha soğuk olduğuna yönelik bir kıyaslama yapıyoruz ve cevabını veriyoruz. Sivas İstanbul'dan daha soğuktur. Bir karşılaştırma cümlesidir diyoruz. Geçelim. Gelelim cümle yorumlamaya. Yakın anlamda veya karşıt çelişen cümlelere. Farklı sözcüklerle yakın anlamlı cümleler neymiş onu görelim. Farklı sözcüklerle aynı düşünceyi, aynı sözü anlatan cümleler, farklı cümleler ama birbirine yakın olacak. Yani eş anlam gibi düşünmeyeceksiniz ama eş anlam kadar yakın olan cümlelerin yan yana kullanılması. İşte iki farklı cümlenin, iki farklı cümlenin hemen hemen aynı anlama geliyor olması. Hayatını insanların mutluluğuna adamıştı. Yani birilerini mutlu etmeye çalışıyor. İnsanları mutlu etmek için ömür boyu çalıştı. İkisi tamamıyla aynı değil. Farklı cümleler var ama e, taşıdıkları anlam itibariyle nedir? Bunlar yakın anlamlı cümlelerdir. Karşıt çelişen cümleler, sözcükte anlamı konusunu anlattığımda size e, karşıt, e, yani zıt anlamlı kelimeler söylemiştim. Burada farklı, tamamen e, ifade ettiği düşüncenin tam tersiyle bir düşünceyle e, bize bir açıklamada bulunacak. Anlamca birbiriyle çelişen zıt düşünceleri savunan cümlelerdir. Sanatçı hayatı kendi yorumuyla vermelidir.
Sanatçının e, hayatı kendi yorumuyla vermelidir diyor. Bunun karşı düşüncesi, sanatçı hayatı anlatırken ayna görevi üstlenmelidir diyor. Bunun ikisi, bunun ikisi farklı anlama geliyor, zıt anlama geliyordur. E, bunun dışında zıt anlamı daha çok görebileceğiniz yer nokta şudur. Münazaralardır, tamam mı? Münazaralar iki zıt düşüncenin veya iki farklı düşüncenin savunulduğu bir tartışma türü olduğu için oradaki zıt cümleleri daha çok orada karşınıza çıkabilir diyoruz. Veya sadece şey, münazara değil, diğer tartışma programlarında da zıt cümleleri daha çok görebilirsiniz. Peki cümleden çıkarılabilecek yargı veya örtülü anlam dediğimiz mevzu. Örtülü anlam dediğimiz mevzu bazen bir hikaye okuduğunuzda veya birini bir şey dinlediğinizde her şeyi anlatmaz. Yani size bir iki kelime verir. Bu iki kelimeden farklı farklı anlamlar çıkarabilirsiniz. Biz buna örtülü anlam diyoruz. Bakalım ne diyor. Bazen bir cümle doğrudan söylenmeyen ama cümlenin anlamdan çıkarılabilen başka anlamlar da bulunur. Biz buna örtülü anlam diyoruz. Örnek veriyoruz. Mehmet'in kardeşi dün okula gitmedi. Mehmet'in kardeşi dün okula gitmedi dediğimizde buradan bakalım nasıl anlamlar çıkarıyoruz. Bir, Mehmet'in bir kardeşi var. Tamam mı? Bunu çıkarıyoruz. Kardeşinin okul çağında olduğu veya okula gittiğini anlamında çıkarıyoruz. Kardeşinin dünden önce de okula gitmediğini, kardeşi dün de okula gitmedi deyince ondan önceki gün de gitmediği anlamını çıkarıyoruz. Zorlarsak bir iki anlamda çıkarabiliriz ama kalsın. Bu kadar yeterli. Gördünüz mü? Bir cümle içerisinden üç farklı bir anlam çıkardık yani. Bir zorlarsak birkaç daha anlam çıkarabiliriz. Biz buna örtülü anlam diyoruz. Ee, işte verilenden yola çıkarak verilmeyeni anlama kısmıdır. Gelelim düşüncenin yönünü değiştiren sözcükler. Bir cümlede bir ifadeden olumsuza veya olumsuzdan olumluya geçerken bazı bağlaçlar kullanılır. Bu bağlaçlar düşüncenin akışını değiştirir. Ama fakat, lakin, ancak, oysa, ne var ki, yalnız, halbuki gibi e, edat ve bağlaçlar bu işlevi görür. Ahmet çalışkan bir öğrencidir. Bakın buraya kadar Ahmet çalışkan bir öğrencidir. Buraya kadar bizim olumlu değil mi? Ahmet çalışkan bir öğrencidir. Ama yazısı güzel değil. Bundan sonra olumsuz bir şey söylüyor. Gördünüz mü? Cümlenin e, olumludan neye çevirdi? Olumsuza çevirdi. Fark ettiniz mi? Ahmet çalışkan bir öğrenci ama yazısı güzel değil. Fark ettiniz mi? Yani bunu fakatla verebilir. Başka e, edat ve bağlaçlarla verebilir. Ve türlü türlü o an kullanım şeyinize bağlı olarak bir cümleyi olumludan olumsuza, olumsuzdan olumluya çevirebilirsiniz. Buna biz düşüncenin yönünü değiştiren sözcükler diyoruz. Evet, gelelim duygu bildiren cümlelere. Yakınma, diğer adıyla şikayet neymiş? Bir durumdan duyulan rahatsızlığı başkalarına anlatmak. Gittiğinden beri hiç aramadım. Gelelim duygu bildiren cümlelere. Ee, duygu bildiren cümlelerde ilk konumuz yakınma, şikayet. Bir durumdan duyulan rahatsızlığı başkalarına anlatmaktır. Örnek veriyoruz. Ee, gittiğinden beri hiç aramadım. Ya aslında başkasına söylüyor. Sitem ise e, yakınma bir durumdan rahatsızız, onu söylüyoruz. Sitem ise bir kırgınız. Yine bir durum var. Ama daha çok sevdiğimiz, saydığımız birine e, ilettiğimiz kırgınlıklardır. Bir kişiye ya da yaptığı bir hareketten duyulan kırgınlığı doğrudan o kişiye söylemektir. Davete beni çağırmamışsın. Bu bir sistemdir. Tamam mı? Kişisini kendisi, kişinin kendisine söylüyor. Yani arkadaşına söylüyor. Yani davete kim çağırmamışsa. Tamam.
Sitem, e, tanıdığımız, saydığımız birine yaptığından dolayı veya yapmadığından dolayı duyduğumuz kırgınlıktır. Bu kırgınlığı ona söylememizdir. Yakınma ise bir durum vardır. O durumu dile getirmek. Hayıflanma ve pişmanlık. Evet, duygu bildiren cümlelerin diğerine geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Aşağıda da e, hazırlamış olduğum Türkçe ders notları var. Orada gayet detaylı e, bazı konular işledik. Gerek cümlede anlam, gerek sözcükte anlam, gerek dil bilgisine yönelik e, konuları orada daha detaylı işledik. Dileyen arkadaşlar aşağıdaki linke tıklayıp e, onları indirebilir. Onun dışında e, edebiyata yönelik soru, edebiyata yönelik konu anlatım veya ders notları da çıkacağız. Onları da yakında paylaşırız diyorum. Şimdi duygu bildiren ifadelerin diğerine geçtik. Hayıflanma dedik. Hayıflanma daha çok geçmişte yapılmamış bir işten dolayı duyulan üzüntüdür. Geçmişte bir şey oldu. Ondan dolayı duyulan üzüntü hayıflanmadır. Gençlikte güzel gezip eğlenmek varmış. Yapılamayan bir eylem var ya. Gençlik, onun için hayıflanıyorsun. Pişmanlık ise geçmişte yapılmış bir işten dolayı duyulan üzüntüdür. Bak, hayıflanma yapamadığın şey için üzüntü. Tekrar ediyorum. Hayıflanma dediğimiz mevzu geçmişte yapılmamış bir işten dolayı duyulan üzüntüdür. Hayıflanma dediğimiz duygu bildiren cümlelerde e, gençlikte bir güzel gezip eğlenmek varmış. E, gezmemiş, eğlenmemiş. E, yapamadığı şey için üzülüyor hayıflanma. Ama yaptığı şey için üzülüyor deseydik biz buna pişmanlık diyecektik. Altta da pişmanlığı açıklıyor zaten. Geçmişte yapılmış bir işten dolayı duyulan üzüntüdür. Bir şey yapacağız ve bu yaptığımız işten dolayı e, üzüntü duyacağız. Örnek veriyorum. Keşke ona bu sözleri söylemeseydim. Bir söz söyledim, onu kırdım e, veya onu kaybetmeme neden oldu. Yapılmış bir eylem olduğu için biz buna pişmanlık diyoruz. Tamam, farkı görün. Hayıflanma yapamadığın şey için, e, pişmanlık yaptığın şey için e, duyduğun üzüntüdür. İlerleyelim. Evet, gelelim e, püf noktasına. Şimdi dört kavramımız var. Dört kavramı kolay bir şekilde nasıl ayırt edebiliriz? Yakınma dediğimiz gibi bir şikayeti başkasına anlatıyoruz. Biz buna yakınma diyoruz. Sitem ise e, kırgınlığı kişinin kendisine söyleme. Ben kime kırıldıysam e, size onu söylüyorum. Hayıflanma yapamadığım bir şey, yapılmamış bir işe üzülüyorum. Pişmanlık yapılmış bir işe üzülüyorum. Pişmanlık yapılmış bir iş, hayıflanma yapılmamış bir iş, sitem e, yakın yani yakın gördüğümüz birine duyduğumuz e, üzüntü, kırgınlığımız. Yakınma ise şikayet var. Bir şikayeti başkasına anlatma dediğimiz mevzu var. Dört arasındaki fark budur. Karıştırmayın yani yine karışabilir. Karıştığı e, takdirde tekrar girip bakabilirsiniz. Gelelim değerlendirme cümlelerine. Değerlendirme cümleleri olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. İkisi de olabilir. E, değerlendirme cümleleri içerisinde eleştiri, öz eleştiri, ön yargı dediğimiz mevzu var. E, aslında değerlendirme dediğimiz kısım nedir? Şıklar var. O şıklardan yola çıkarak bir sonuca ulaşıyorsunuz. Aslında bir sonuca ulaşmaktır. Eleştiride de, öz eleştiride de, ön yargıda da bir sonuca ulaşıyorsunuz ve ulaştığınız sonucu söylüyorsunuz aslında. Eleştiri, bir eserin ya da bir kişinin, bir durumun olumlu ya da olumsuz yönlerini belirtmektir. Tamam mı? Eleştiri dediğimiz iki türlü olan şeydir. Ee, olumlu ya da olumsuz yönlerini belirttiğimizde biz bir eleştiri yapmış oluruz. Ee, konuları açık bir dille ele almış, olumludur. Olay örgüsü çok zayıftır, olumsuzdur. İkisini beraber, ikisini bir arada da kullanabilir. Bu eleştiri yapmış olur. Öz eleştiri dediğimiz kısım ise kişinin kendi davranışları hakkında yaptığı değerlendirmedir. Zamanı iyi kullanamadığım için başarısız oldum. Kendi hakkında yapmış olduğum değerlendirme, öz değerlendirme. Ön yargı. Ön yargı dediğimiz kısım ise e, o da bir değerlendirme türüdür. E, genellikle olumsuz bir değerlendirme türüdür. Çünkü e, kafamızda kurmuş olduğumuz, yani bir kişinin bir durumla ilgili yeterli bilgi sahibi olmadan yapmış olduğumuz değerlendirmedir. Tamam. Kafamızda biz tasarlamışız, tasarladığımız şeye inanıyoruz. E, aslında onu değerlendirebilecek bir bilgi yok. Tamam. Mevzu bu.
Bir kişi veya bir durumla ilgili yeterli bilgi sahibi olmadan önceden var olan yargıdır. E, bu işi kesinlikle başaramayacak. Neye göre abi? Yani başarabilir. Bu bizim ön yargımızdır. E, sıkıntılı bir durum. E, bunu herkes yapıyor. Heh. E, ama mevzu herkesin yapması değil veya sizin yapıp yapmamanız değil. Bunu ne kadar e, sınırlayabiliyorsunuz o önemli. E, ne kadar çok sınırlıyorsanız o kadar iyi bir insansınızdır diyebiliriz. Olasılık ve kesinlik cümlelerine bakalım. E, varsayım dediğimiz kısım şu. Gerçekleşmemiş bir olayı bir an için gerçekleşmiş olarak kabul etmektir. Diyelim ki, yani diyelim ki bu uçağa yetişmedim. Diyelim ki sınavı kazanamadım. E, diyelim ki attan düştüm gibi. Gerçekleşmemiş bir olayı gerçekleşmiş gibi düşünmektir. Biz buna varsayım diyoruz. Tahmin ise, tahmin ise akla ve sezgilere göre veya verilere dayanarak bir sonucu kestirmektir. Elimizde bir veri var veya bir, bir şey düşünüyoruz. Düşündüğümüzden yola çıkarak bir sonucu kestirmeye çalışıyoruz. Biz buna tahmin diyoruz. Gökyüzü bulutlarla doldu. E tamam, ne olabilir? Gökyüzü bulutlarla dolduysa yağmur yağabilir. Bir tahmin. Ama yağmur yağmayabilir. Tamam mı? Tahmin yani e, yağmur olursa tahminim tutar. Yağmur olmazsa tahminim tutmadığını gösterir. E, burada sizin başarılı olduğunuzu e, kanıtlayan şey şudur. E, tahminleri tutturma olasılığınız ne kadar yüksekse o kadar iyi birisinizdir. E, tahminleri hiç tutturamıyorsanız e, kötü bir değerlendirme yapıyorsunuz demektir. Kötü tahminde bulunuyorsunuzdur. Olasılık, ihtimal, diğer adıyla ihtimal. E, gerçekleşmesi kesin olmayan bir durumun olabileceği belirtilmesidir. Tahmine göre kesinlik anlamı daha az. Tatilde Karabük'e gidebiliriz. Yani gidemeyebilir, tamam. Bu bir tahmin değildir. Tahmin aslında e, bir olaydan yola çıkarak ileriye dönük bir sonucu kestirmek durumu olduğu için e, bundan biraz ayrılıyor. Olasılık ise abi yapabiliriz, yapabiliriz yani. Bu, bu gerçekleşmesi kesin değil yani. Diğer anlamlara bakalım. Küçümseme, azımsama, karışan şeyler, kavramlar. Öneri, e, tasarı veya uyarı kelimelerine bakalım. Bize ne ifade ediyor, ne ifade ediyor? Küçümseme dediğimiz kavram şu. Bir kişiyi veya bir durumu nitelik olarak aşağılama, hafife almadır. O güya okuyup adam mı olacak? Veya sizin için de diyebilirler e, ki inşallah bu dediklerini e, şeye çıkarırsınız. Ne diyor? O güya çalışıp da üniversiteye gidecek. Çatır çatır çalışıp güzel güzel üniversiteye gidersiniz. O güya L G S hazırlanan öğrenciler için. İşte fen lisesine gidecek. Vallahi çalışıp çatır çatır yapar, gider okursunuz da kimse size bir şey diyemez. Azımsama dediğimiz kısım ise şu. Bir şey miktarını az bulmadır. Yani küçümseme bir kişi veya bir durumu küçük görmektir. Aşağılama hafife almaktır. Azımsama ise bir şeyin miktarını az bulmadır ya da yetersiz görmedir. E, bu kadarcık ücretle çalışamam. E, çalışacağım ama e, e, ücreti az görüyorum. Tamam. Azımsama dediğimiz kısım bu. Öneri, tasarı ve uyarı. Öneri bir sorunu çözmek için sunulan tekliftir. Size bir önerim olacak. Konuyu anlamak için bol bol soru çözün. Bir sorun var. Konuyu anlamak e, bazen anlayabiliyorsunuz, anlayamıyorsunuz. E, anlamak için ne yapacaksınız? Bol bol soru çözeceksiniz. Bu bir size yapılan öneridir. Tasarı ise e, daha çok gelecekle ilgili yapılması planlanan bir işi belirtir. Önümüzdeki ay tatile çıkmayı düşünüyorum. Bu bir tasarıdır, bir öneri değildir. Bunu e, Şuna çevirirsek eğer öneri olabilir. Ben arkadaşımın bunaldığını görüyorum. E, diyorum ki e, tatile çıkarsan senin için iyi olur, senin için daha iyi olur, kafanı toparlarsın diyorum. Bu arkadaşıma yapmış olduğumda bir öneridir, tasarı değildir. Ama tasarı daha çok kendimizle alakalı olup e, gelecekte yapılması planlanan işi belirttiği için biz buna tasarı diyebiliyoruz. Uyarı ise olumsuz bir duruma karşı yapılan ikazdır. E, kışın zincir takmadan yola çıkmayın. Bu bir uyarıdır. Olumsuz bir sonuçla karşılaşmamak için ne yapın? Uyarıları dikkate alın diyoruz. Peki dersi bitirdik. Bir özet geçelim. E, işledik cümlede anlamın genel bir özetini verelim. Cümlede anlam konusu bir cümlenin ifade ettiği yargıyı farklı açılardan incelemeyi gerektirir. Anlatım, anlam ilişkileri ve taşıdığı duygular gibi başlıkları iyi kavramak, okuduğunuzu doğru yorumlamanın anahtarıdır diyoruz. Cümlede anlam konusu zor değil. Biz bu karıştıran kavramları dikkat ederek tekrar ettiğimizde soruları rahatlıkla çözdüğünüzü göreceksiniz. Ee, onun dışında e, çok soru çözdüğünüzde, paragrafta da öyle. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta ne kadar çok soruyla karşılaşırsanız, ne kadar çok nitelikli soru çözersiniz, o kadar bu alanda iyi olursunuz diyoruz. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Yani beğendikçe başkalarına daha çok çıkıyoruz. Bu işi yapmak için daha çok şevkli, daha çok istekli olabiliyoruz. Dolayısıyla beğenmeniz bizim için önemli. Evet, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.